Evet sayın seyirciler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Star Efsanevi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akibiyet modunda arkadaşlar, yeni gelen akibiyet modu Livik'te oynayacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir win olur ve güzel bir kill olur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle atlayalım. Şu anda gelen yok. Şöyle hemen silahımızı aldık. M dört güzel. Güzel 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 güzel. Hemen şöyle M dördümüzü alıyoruz. Bu ne ya? Yelek değişmiş. Güzel. Şöyle hemen kalkanımızı bir tane alalım. Alsana. Kalkan almıyor ya. Şikayetçi namussuz. Neyse arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Kiti. Aa, kitimiz de değişmiş. İçecek değişmiş. Şu paramızı alalım. Hemen şu sandığımızı da açalım. Sandıktan ne veriyor? Hadi aç. Kalkan. E, M dördün üstünde mi yeşil ışık yandı? Ne oluyor lan? M dörde ne oluyor? Aa, M dört X bir oldu. Güzel. Hemen şöyle devam edelim, devam edelim, devam edelim. Neyse arkadaşlar hemen şöyle bir rush'a başlayalım. Kimse buraya gelmedi ya. Hayret. Niye gelmediler ki ya? Olmuyor. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. M yirmi dört. Neyse M yirmi dört almayacağım. Hemen şöyle çıkalım. Gidiyoruz, gidiyoruz. Kimse de yok. Neyse şuradan bir altı x'imizi alalım. Hızlı bir şekilde. Açtık. Ha, altı x vermedi. Bu ne? Yine ondan verdi. Alın onu. M dörde. Aa, M dördün üstüne çıktı. Aa, M dördü bir daha mı değiştiriyor? Güzel güzel güzel. M dördü X iki yaptı. Güzel. X iki pardon. Güzel güzel. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Kaldırmada kimse görünmüyor. O haritadaki sarı noktalar ne acaba? Neyse bakarız. Ayarlarız. Hala burada bir yeşillik yok mu? Hala bu çiçekleri bir yaklık. Hala yiyelim. Ye baba ye. Mali varken can sakin. O ne? Ulan hayvan. Sen havadan gelirsin. Al şu ula. Ödüm koptu ula. Adamlar var mı acaba? Yok herhalde. Ne ya? Korktuk ya. Neyse hemen şöyle bir daha gidelim.
Gökten düşüyor ulan. Gökten adam yağıyor. Ha, ateş var. Sıkma lan. Nerede lan? Evde herhalde. Ha, kaldırmadan gelmiştir. Tamam tamam. Büyük ihtimalle kaldırmadan adam geldi. Diğer adam da o zaman oradadır. Bu arada arkadaşlar bir versus dört atıyoruz bu arada, bilginiz olsun. Şöyle hemen hızlı bir şekilde oynuyoruz. Hadi oğlum ses ver. Abi dayı ses ver. Ses ver lan. Ha, gördüm. Karartıyı gördüm. Karartıyı gördüm pencereden. Gördüm penceredesin. Geldim içeriye. Sıkma. Yiyeceğim. Çıkar kafayı. Hep köşeye oturmuş. Namussuz. Aha kaçıyor. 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 Dışarıda. Hop. Hadi be. Bravo. Şarjımızı dolduralım. Süper. Bir kilimiz de geldi. İki kilimiz oldu. Güzel. Hemen şöyle M dörtlerimizi alalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Kaldırmanın görünümü de değişmiş. İyi. Neyse, let's go. Gidiyorum hamama. Ya. Şöyle kimse de görünmüyor ya. Ses mes de yok fazla, silah sesi falan. Yani şöyle misteğinin dibinden gidelim de ateş sesi duyarsak ona göre oynarız. Kit değişmiş. İçecekler rengi de değişmiş. Yani renkleri değişmiş. Hızlı bir şekilde içiyor. İç, kite baksana. Saniye sürmüyor, hemen içiyor. Böyle hemen hızlı bir şekilde oynayalım. Let's go, let's go, let's go. Tamam, haritamıza da baktık. Aha, adam sıktı. Adam sıktı, sıktı, sıktı. Abi keklik önüme. Kekliğe bak, görüyor musun? Keklik önüme çıktı ya. Nereye gidiyorsun? Adamına bak. Aha, biri rezona düştü. Keklik nereye? Adam var. Adam var. Nereye? Bayağı bir yer. Hadi.
Düştü. Ama o Allah'tan o pompalıyı çekmedin hadi. Şilik şilik gelseydin var ya. Kavga ederdik ulan. Neyse hemen şunları bir topla topla topla, pompalıyı da al. Güzel, pompalıyız lazım. Pompalı lazım, pompalı lazım. Pompalısız olmaz. Hemen hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Devam. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şöyle izlenmemiz güzel ama abonemiz yok arkadaşlar. Şöyle abone de olursanız sevinirim. Çok memnun olurum. Şimdi hemen şöyle bir hızlı bir şekilde markete çıkalım. Çıkma hele bak hele merdivana çıkıver aciz. Neyse şu sandığı açalım. Evet. Ne vardı? Kullan. Aa, pompalı da yapıyor. Güzel. E iki bir. Güzel. Bu da güzel. Pompalı da yükselttik. Pompalı o zaman var ya. Öf. Milletin anasını ağlatırız. Haritaya bakalım. Ona göre oynayalım. Hemen şöyle markete doğru oynayacağız. Marketten güzel bir altı x'imizi çekmemiz lazım. altı x şarjör. Let's go diyoruz arkadaşlar. Misteğin de fazla kimse atlamamış ya. Baksana hiçbir yere girmemiş kimsenin. Uçak geliyor. Let's go, let's go, let's go, let's go. Neyse bunu bir açalım mı? Bir altı x, bir tane şarjör. Şunu şunu, şunu şuraya. Şunu aşağıya, şunu aşağı attık mı? Hemen dürbünümüzü çekelim üçe. Şarjörümüzü fullledik. Yallah. Yallah yallah yallah. Hemen şöyle haritamıza bakalım. Sağdan ses geldi. Niye? Şöyle hemen yavaş yavaş yukarıdan yukarıdan oynayalım. Soldan. Hani yok, mantarda mı acaba? Yok. Yukarıdan verdi sesi. Bize önümüzden sesi verdi. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Hemen nerede? Nerede o ya? Hadi ulan düştü. Tamam, tamam, süpersin. Güzel. Güzel, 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 güzel. Adamlar nerede bunun? Çık şu kayadan. Çık. Sağa bak, sola bak, sol, sağ, sol, sol, sağ. Neyse. Hemen şöyle lootuna bir bakalım. Lootuna bakalım, lootuna, lootuna baktıktan sonra adamlar da yakındır. Oy boy, hey bu ne? Almış, almış, almış. Aa, adam karşıda, gördüm, gördüm seni. Gördüm.
Yavrular düştü. Güzel, canımız da düştü bayağı bir. Hemen şöyle bir can basalım. Hemen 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 hemen. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Nereye gidiyorlar? Adam nerede acaba ya? Öldü mü ya? Geri gelmedi. Kimse yok, yok. Bunun arkasına mı gidiyorlar acaba? Dur biraz da sola gidelim. Git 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 git. Aha, kalkan var orada, tamam. Adamını kaldırıyor. Kalkan da adamını kaldırıyor. Tamam. Onlar büyük ihtimalle sağdan çıkacaklar. Çünkü alan da geliyor. Şöyle hemen sağa doğru. Hadi. Niye çıkmadılar bunlar? Açıktı, gördüm. Sağda koşuyor biri. Tamam, sağda koşuyor. Gördüm seni. Nereye gitti lan? Oha oğlum, dünyanın mermisini yedi lan, hadi. Ve yok ya, ölmeyecek. Yani ölme niyeti yok kardeş arkadaşın. Adamın ölmeye niyeti yok. Ulan böyle olmaz ki ya. Neyse hemen şuraya alana gidelim ya. Alan bizi öldürecek. Öyle olmaz ki. Koş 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 koş. Tabana kuvvet koş. Ya Allah bismillah. Önümüzde de adam var. Onlara bir tane daha sıkıyordu ya. Onlara bir tane daha sıkan vardı. Neredeler? Yoktur. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Hızlı bir şekilde alan. Alana adam gördüm. Koş koş koş. Adam gidiyor. Keklik önümüzden gidiyor ama biz de alana girmek için mecburen sıkmamaya çalışıyoruz. Yoksa gördüm seni. Sıkacağım sana. Aldım seni. Şunu bir biraz canını düşürelim. Buradakiler nerede? Arkadakiler görünmüyor. Orada ateş var. Hemen şu ateş oynayalım. Hızlı bir şekilde şu atışlara. Hadi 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 hadi. Nerede? Aha sen.
Kulübede. Sık sık sık. Bravo. Aslanım benim ya. Böyle sprey var mı ya? Allah'a kurban senin. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şöyle videolarımızın devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olabilirsiniz. Adam olur. Gördüm gördüm gördüm. Hadi lan. Oha ya, oha oha. Ağacın arkasına girdi ya. Aziye Şakir Adam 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 adam. Ona vuramadık, ona fazla vuramadık hemen. Ne çık? Ne biri çıkıyor ne bu çıkıyor, neyse koş. Alan geliyor, koş. Koş baba koş. Koş baba koş. Alanda kalırsa daha kötü. Alanda yakalanırsa yedi tane yedi kişi kalmış. yedi kilimiz var. Güzel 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 güzel. Koş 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 koş. Tepede. Yok, kimse yokmuş. Güzel. Soldan geliyorlar. Geliyorlar. Hep coverlı geliyorlar ya. Hep adamlar solu solu. Ben solo oynuyorum, o da solo oynuyor. Olmaz ki böyle. Koş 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 koş. Şöyle. Sağdan. Geliyor, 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 geldi. Hop, benim. Aha kaçtı, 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 sprey, sprey, sprey. Aha sağda adam var. Ya mermi göz. Aha mermi bitti. Hani mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Mermi bitti, mermi. Koş lan, koş, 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 koş. Şunu tane mermi almamız lazım. Koş, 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 koş. Tempo, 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 tempo. İnşallah sıkmazlar, inşallah sıkmazlar. Mermi bitti, mermi, mermi. Ben şuraya bir kalkan. Tamam, al oğlum. Al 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 al. <laughs> Topla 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 topla. Tamam, güzel, hemen şarjör dolar. Güzel güzel güzel. Son dört bir kaldık. Son bir. Şu orada. yedi yedi yedi. Oha oha, de düş de düş. De düş ha. Bu ne ya? Böyle olmaz ki. Aha sıkır. Sıkma lan. Sıkma. Adamları tepeye aldılar. Yalana girdik ama adamlar tepeye aldılar. Nerede? Bir içecek. Bandajı bastı. Gördüm seni. Gitti. Yok. Şuradan. Asya bir sprey oğlum.
dört. Tamam, birini aldık, birini aldık. Aa, ikincisi orada. O da gitti. İki orada. İki, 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 hadi, hadi. Aa, üç orada. Vur, vur, vur. Vur. Aa, güzel. Son bir, son bir, son bir, son bir. Hadi, hadi. Adamını mı kaldırıyor acaba? Arabacıyla mı geldi bu? Acaba adam arabacıyla geldi. Yok. Şu an pompalı yakın mesafe. Adamı kaldırıyor acaba? Yok. Aa, yukarıda, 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 yukarıda adamı kaldırmış. Hadi be. Güzel, güzel, güzel. Ellerine kollarına sağlık. bir vs dört atamadı arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için. Var olun, sağ olun.